Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S R iki ikinci bölüm. Evet, ikinci bölüm. Bugün araba oyunlarına daha çok çekebilirim. Çünkü bayağı bir <laughs> araba oyunum var. Evet, ne var? C S R iki, C S R klasik var. Klasik arabaların oldu. Biri yok, biri yok. Ee, Need for Speed var. Başka? Asfalt var. Asfalt X falan var işte. Bayağı var yani arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız onları da çekebilirim. Bir önceki videoyu beğenmişsiniz herhalde. Evet. Bir bakıyorum buradan, bir yandan da bilgisayar açık. Bayağı izlenmiş. Teşekkürler ilginiz için. Evet arkadaşlar, bugün bunu oynamayı düşünüyorum. Ama Allah izin verirse. Biraz internette bağlantısında sıkıntı oldu ama nedense. İnternet çok ısındı herhalde. Kaç gündür kapatılmıyor herhalde. Bunlar da gerçek değil arkadaşlar herhalde ya. Çünkü genelde gerçek olanlar para parayla oynamak istiyor. Böyle para bahsi koyuyor. Böyle paralı oynuyorsunuz. Mesela burada sıfır yazdı. Sıfır. Yenersem sıfır T L alacağım. Ve tabi oyun kendisi veriyor. Ama orada para olursa o adamdan o kadar para gidiyor. Öyle. Bize geliyor para. Şurada bu arabanın şey olmadığından dolayı burada ne olduysa bir, bir an şey oldu. Oyun hatası oldu. İnternet olabilir. Ee, nitrosu olmadığından dolayı orada vites start stop mu ne bir şey gibi, gibi bir şey vardı. Onu basınca çalışıyor. Daha nitrosu yok arabanın. Arkadaşlar bundan sonraki C S R iki videosunda da büyük ihtimal e, lobiyi tanıtacağım. Çünkü bayağı garip bir lobisi var. O video daha kısa olabilir. Ve isterseniz arabaları modifiye de yapabilirim. O Subaru'ya, B M W'ye ve e, Camaro'ya yapmamıştım biliyorsunuz. E, modifiye. Onu yapabilirim isterseniz. Need for Speed'de daha fazla modifiye seçeneği var. Ve onda da modifiye edilecek arabalarım var. İsterseniz onu yapabilirim. Ya da şöyle isterseniz öyle de yazın. Aşağı ay, ay, aşağı yorum bırakın. Hmm, T üç bir tane araba alacağım. Çünkü iki tane T bir var, iki tane T üç var. İki tane de T üç olmasını istiyorum. T iki, T üç, T bir, T iki, T üç. Arkadaşlar videoyu izlemeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. <laughs> Ve buna yirmi like gelirse devamını da atacağım arkadaşlar. İnşallah atarsınız. Evet. Bunu oynamaktan vazgeçtim. İnternet çekmiyor. Zaten hiç kimse de yokmuş herhalde. Evet, yok hiç kimse. Evet, error diyor. Büyük ihtimal oyunda bir sıkıntı var. Şu şeyde yarışından yapamıyorum. Bundan yapamıyorum. Çünkü T iki araba istiyor yukarıda. Bak burada da T, T bir araba istiyor. Burada bir internete baktım. T bir araba istiyor. O yüzden. Bunu yenersem zaten kırk beş bin alıyorum. Ve o T üç arabamı almak için arkadaşlar benim bir ne kadar ama ihtiyacım var? yüz yetmiş bine falan ihtiyacım var. Videoda gösterdim. Ama sonra. Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Evet. T bir arabamızı aldık ve normal o nereden yaptıydık? Tamam. Evet. Oynayanlar da aşağı yazabilir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayın çünkü. O az daha kalsın bize yetişiyordu ya. Ne tür videolar atmamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Büyük ihtimal bu videoda da bütün arabalardan bir kez oynarım. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Dıt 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 dıt. Kalp atıyor. <laughs> Yapıyor muyum? Bu arada arkadaşlar şey de yazmışsınız. İsmini Tunçi koy demişsiniz. Şey mi dediniz orada pek anlayamadım ama. Ee, Dandıman, Dandıman'daki adam ama. O motora bakın. Buna bakmak istedim de. Arabalarını. Motorunu. Evet, burada da pro oynayalım. Amatör oynamışım diğerinde de. Amatör müydü ya? Evet, amatör oynamışım diğerinde de, pardon. Bu arabanın sesi çok güzel arkadaşlar. Bence buradayken sesini açın derim. T ikilerde, T birlerde. Aslında hepsi güzel arabaların sesi. Bütün arabaların sesleri güzel. İki yıldızı varmış ama biz T üç. Aa, T üç bizim iki yıldızımız varmış. Pardon, bizimki var. Çünkü bu bana çok garip bir şekilde geldi bu araba. Hediye gibi bir şey geldi. Yoksa ben bunu hayatta alamam. Yok. Beklemem lazımdı. O T ikilerden önce aldım arkadaşlar. Böyle bir an baktım. Aa, bu şaka mı dedim böyle. Gelmiş, araba gelmiş.
Bu zamana kadar abone olan kişiler için, abone olan kişiye çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Ne kadar uzun izlerseniz, abone olursanız, videoyu like atarsanız, bunları ne kadar fazla yaparsanız yani video kalitem o kadar artar. Dediğim gibi yüz aboneye ulaşınca mikrofondur, kulaklıktır toplamaya başlayacağım. Daha iyi videolar üretebilmek için size. Yükleniyor. Ha, yüklendi. Evet. Evet. Arabamız ne kadar güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunları oynayanlar yazsın. Yazarsa mutlu olurum. Çünkü merak ettim açıkçası. Aa. Evet. Fark ettiyseniz fotoğrafların çoğu aynı. Ben artık oynaya oynaya alıştım. Bundan önce de bir hesabım vardı herhalde bu telefonda. O silindi herhalde. Bu T iki miymiş ya? Ay, ay biz T ikiyiz ya. Baş, başlayacak öyle. Evet. Başla. Burada da sesini aç, sesini açın dedim arkadaşlar. Evet. Bundan sonra ses kaydolurken kulaklık mı? Evet. Evet. İyi para kazandım. Genelde bunlar daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü diğerlerinde hangi seviyesiniz oynatmıyor. Mesela ben T birleri hala bitiremediğimden dolayı T birleri oynatmıyor. Sadece bu, bu bölümde oynatıyor ve bu bölümde daha fazla para kazanıyorsunuz. Yani daha kolay. Evet. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar T üçlerin fiyatını. En düşük, en düşük fiyatlı o. Yani biraz benim almam zor ama. Ya da sizin attığınıza modifiye edeyim. Yorumlara yazın. Mutlu olurum. Mustang benim çok hoşuma gitti. Onun daha pahalı olacağını zannederdim. İşte bende bu arabadan var. Made in Amerika, Made in Amerika zamanında verilen arabaydı da o sürüm geçti. Sürüm bitti. Mustang'i de almak istiyorum açıkçası. Çok güzel. Açıkça en ucuz, en ucuz da o. Diğerleri farkındaysanız bir şey yazıyor orada. Nasıl alınıyorsa. Belki de bundan oynayalım. Evet. Fiesta'mız. Oo, bir yıldızlı. Bir yıldızlı mıydı ya bu araba? Daha yeni fark ediyor gibi bir şey. Fark etmişim de unutmuşum. Bir zamanla bunu da oynamıyorum. Evet. Ben bu arabada en yavaş arabalarından bir tanesi olduğundan dolayı bilmiyorum.
Evet. Devam edelim. Diğer videolardan da atacağım arkadaşlar. Hangi hangi oyundan video atmamı istiyorsanız aşağı onu yazarsanız mutlu olurum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.